Buranın kaç yıllık olduğunu bilen yok.
Belki 300, belki 500, belki 700, belki 1000.
Bin bilemezsin ki.
Ağaçların zaten gövde yapısından
Kim bilir kaç asırlık.
Belki utanmadan şey yapmışlar, kesmişler şurada. Ne keser?
Volkan. Evet arkadaşlar. Şu anda Sivrihisar Memikköy Alan Yaylası'ndayız. Alan Yaylası'nda bu dut ağacını gösteriyoruz ve bu dutun kaç yıllık olduğu belli değil. Görüyorsunuz. Kökleri kurumuş aynı şekilde ve meyve vermeye devam ediyor. Burası değil. Bunun gibi 3 tane 4 tane daha kök var. Ve kurumuş kökten meyvelere su gidiyor. Cenab-ı Allah'ın işte hikmeti. Bence bu ağacın koruma altına alınması gerekiyor. Çektik bunlar.
Yok, tahtalı.
Kaç yüzyıllık olduğu belli değil bu ağaçların. Bunların dutları kara dut ve her zaman bunlar her zaman satılan dutlardan değil. Bunlar ekşi, ufak ve gerçek kara dut bunlar. Yani bazen pazarlardan, marketlerden aldığımız duttan değil. Bunun tadı daha değişik. Ve yerken dilinizi burkuyor. Dut tadı alıyorsunuz. Çok tatlı değil, çok da ekşi değil.
Buraya yeğenim Volkan getirdi beni. Sivrihisar'da gitmediğim yer yok. Alan Yaylası kendi köyümün sınırları içerisinde ve ilk defa geliyorum. Volkan Yılmaz'a da buradan çok çok teşekkür ediyorum. Beni buraya getirdiği için. Ve şunu söyleyebilirim ki anlatıyorlardı. Bu kadarını beklemiyordum. Mükemmel bir şey bu ağaçlar. Dut ağaçları. Evet Volkan'cığım. Sana çok teşekkür ediyorum seni buraya getirdiğiniz, beni buraya getirdiğin için.
Ne demek dayıcım?
Yani ben burayı görmekte çok geç kalmışım.
Evet, ben hiç gelmediysem herhalde bu 50 olmuştur en azı.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Ve bu dut ağacının dutun tek bir faydası var.
Evet.
Çok büyük faydası var. Ağızdaki geçmeyen yaraları 2-3 gün içinde çok rahat bir şekilde geçiriyor.
Buraya gelirken düzgün bir yol yok. Ancak jip veya traktör cinsi bir araçla gelebilirsiniz. Yani normal bir otomobille buraya gelmek mümkün değil.
İnek araçlar çok zor.
Çok zor, evet.
Baltaları zaten araçlar çok zor.
Maalesef.
Zaten ana yola 10 kilometre uzaklıktayız şu anda.
Evet. Evet, evet, evet. İşte dudu görüyorsunuz.